Kazanma arzusu nedir? Ona bakabiliriz. Antrenmanları takip ediyor muyuz?
Hayır.
Etmiyoruz. <laughs> Sadece maça bakıyoruz, maça göre konuşuyoruz.
Ama son maçlarına bakarak konuşuyoruz.
E, o, o, e, onu söylüyorum. E şimdi Gençler Birliği'ne baktığımız zaman o da kötü şeyler yapmıyor.
Evet.
O da güzel şeyler yapıyor ama Galatasaray deplasmanda e, iyi oynamıyor.
Evet.
Bak bu bir gerçek. Ben bunu söylüyorum. Ben bunun arkasında da ısrarla duruyorum. Şimdi takıma baktığımız zaman sevgili Tolga takımı getirir misin? Tolga değil mi?
Evet.
Yani Tolgacığım, Galatasaray'ın bir kadrosunu koyarsan ya mesela bugün çift forvet oynayamaz.
Burada.
Tek forvet oynayacak. Evet, Muhammed veya Halil de olabilir. Değişebilir.
Halil'i belki arkalı önlü oynatabilir mi?
Ya oynatması lazım.
Ben sanıyorum burada bir müdahale gelecek.
Gelecek yani bak şimdi eğer biz tek forvetle oynarsa Galatasaray e, hücuma çıktığı zaman üçüncü bölgede yani gol bölgesinde çoğalamıyor. Zaten ne sol açığa gidebiliyorlar ne sağ açığa gidebiliyorlar. Galatasaray'ın yaptığı tek güzel bir şey var. Marco Donk'a, Donk Linnes'e, Lines Emre'ye, Emre Linnes'e. Lines Donk'a, Donk Marco'ya, Marco Saracchi'ye, Saracchi Kerem'e verir.
Taylan'a. Hadi arada bir Taylan'a da ver.
Ha Taylan'a verecek, Taylan geri verecek.
<laughs>
Sonra Marco ne yapacak biliyor musun? Bak bu akşam lütfen bakın televizyona. İzlerken en az ya Marco ya Donk ya altı ya yedi kere ya sekiz kere yok şişirmeyecek.
Şişirecek mi? Kaleye.
Kaleciye pas verecek. Muslera'yı da oynasın.
Muslera şişirecek.
Heh, Muslera'ya verecek diyor ki Donk ben diyor uzun vurmam diyor.
<laughs>
Muslera'ya verecek. Oyuna katacak hesapta.
Evet.
Ya ne gereği var? Çıkart takımı burada. Biraz seyredin arkadaşlar. Bu kadar para kazanıyorsunuz. <laughs> Avrupa'da futbol nasıl oynanıyor? Çabuk. Adam adama.
Kuvvet var.
Kuvvet var. Güzel pas var. İsabet pas var. Adam eksiltme var. Hangini yapıyor bu? Nereye geçti?
<laughs> Gol var çünkü.
Ya gol atıyorsun Tolga.
<laughs> Van Spor Feyyaz aldı götürüyor.
Van! Feyyaz üç, Konyaspor iki.
<laughs> Evet.
bin dokuz yüz yirmi iki.
bin dokuz yüz yirmi iki sıfır.
sıfır.
üç sıfır yaptı Feyyaz Hoca. Peki
Evet abi. Şimdi Allah aşkına bak bu takım e, baktığın zaman tek bir farkı var. Millileşmeye doğru gidiyoruz orta sahada.
acaba Babel'i koyar mısın?
Yerli ve millileşmeye doğru gidiyoruz.
<laughs> Gidiyoruz.
Burada başarılıyız ilk defa. Yerli ve millileşme. Bak iyi eskiden bu da yoktu, bu da yoktu, bu da yoktu. Bunların yanında hep futbolcular vardı.
Tabii.
Şimdi Fatih Hoca'yı kutluyorum. Yerli ve milliden yana olmuş. Nihayet geçti olsa. Hocam tebrik ediyorum. Şimdi ben e, çok e, kolay bir maç olmayacağını düşünüyorum.
Aynen öyle.
Beraberliğin her iki takıma yarım, yaramadığını düşünüyorum. Kazanmadığı sürece Galatasaray ikinciliği kovalayamaz.
Kovalayamaz.
Beraberlik dahi Galatasaray'ı mutlu etmez. E, puan sıralamasında yakalama şansı gider.
Fener'i yakalayamaz tabii. Hele bu akşam, yarın akşam bir Erzurum galibiyeti Fener'i Galatasaray'dan ayırır.
Ya sevgili Ümit Aktan, baktığımız zaman Erzurum Fener. E Fener çok ağır basıyor. Ben geçen hafta sen bana getirdin Fenerbahçe maçını.
Tabii. Herhalde.
Ben şey için söyledim. Vallahi hadi dedim bir değişiklik olsun.
Mamak sıfır, Bayburt Özel İdare iki. Günün ilk golü de oradan gelmişti.
İyi, güzel goller var. Herkes mutlu değil mi?
Var var var.
Baktığımız zaman puana ihtiyacı olanların hepsi puan almış.
Alıyorlar.
Biz de böyle bereketliyiz arkadaşlar.
Diye, tabii yani.
Aspor farkı, Ümit Aktan farkı. Söyleyeceğim.
Tanju Çolak farkı da diyelim mi?
Evet, canını yerim. Neticede sevgili
Yani bir Babel beklemez misin?
Babel her an girebilir. Babel bu takımda oynamalı.
İlk on bir bekler misin?
Kesinlikle.
Kırıkkale bir, Kırklareli bir, Eyüp sıfır. Eyüp zaten haftalar önce turunu atmıştı.
Evet, Eyüpspor e, elinde kalan, e, oynamayan oyuncularla seyahat etmek zorunda kalmıştır. Orada da e, yani burası o piknik havasında.
Yani. Aynen öyle.
İster kazanın, ister kaybedin.
Aynen. Kamp yok, mamp yok.
Aynen, kamp hiçbir şey yok canım. Artık şampiyon olmuşlar. Herkes kendi havasında, eğlencede. Bu da çok normal. Orada şanslı kim? Kırıkkale Spor.
Evet, Kırklareli.
Kırklareli Spor.
Evet.
Niye? E, bitmiş e, şampiyonluk şeyi, e, yolculuğu.
Evet.
E, her şey yoluna girmiş. Sen kazanmakta haklısın. Devam et Kırklareli Spor. Şimdi
Donk şey Babel demiştik. Sonradan girer diyorsun.
bak şimdi yok yak bence ilk on birde oynayacak adam Babel. Niye? Şut atıyor mu atıyor. Gol atmak için adam eksiltiyor mu? Eksiltiyor. Farklı özellikleri var. Zeki adam. Geometrik adam. Bak geometrik adam.
Evet.
Zeki. Niye? Soldan alıp sağa doğru böyle yan gitmiyor. Hafif kaleye doğru gidiyor.
Evet.
Gördüğü zaman şutu atıyor.
Vuruyor.
E ne oldu geçen hafta?
Onun şutundan Emre gol yaptı Akbaba.
seksen beş seksen yedi mi neydi? Ama ne kadar çok sevindiler.
Evet.
Ya bir Konyaspor, neydi maç? Konyaspor değil mi?
Konya.
Konyaspor'u bir sıfır yeniyor. bir sıfır yeniyor. Galatasaray bu kadar seviniyor. E şimdi ben bir tarafta elli altmış milyonluk maaş alan Galatasaray var. Bir tarafta on milyona kurulu bir Konyaspor var. Lütfen yanlış anlamayın ama
Galatasaray'da bir takım taşlar yerinden oynadı.
çok oynamış.
Evet.
Oynadı değil, oynamış sevgili Ümit Aktan. Şimdi ben Konyaspor'u bir tane gol atacağım. Ne bir tanesi ya? Konyaspor'u yanlış anlamasınlar. Üç tane atmayanı dövüyorlar büyük kulüplere baktığın zaman. Ben lütfen yanlış anlamayın.
Evet, yan, bu, bu anlarlar, <laughs> yanlış anlayabilirler.
Galatasaray... Ama ne yapayım abi, gerçeği söylüyorum burada. Yanlış bir şey söylemiyorum.
Evet.
Bak Konya'yı çok seviyorum. Konya güzel işler yaptı. Konya'nın yaptığı işler kolay değil. Çok antrenör değiştirdi Ümit Aktan.
Çok. Evet.
Sen farkında mısın Konyaspor'a bir baktığın zaman ya üçüncü ya dördüncü antrenör.
Evet, evet. Evet, evet, doğru.
E niye? Biri başarısız oluyor hemen antrenör e, ekmek böyle kesiliyor bıçakla. Hemen antrenör. Ama şimdi baktığımız zaman ben Galatasaray olarak konuşuyorum. Sen kendi sahasında Galatasaray belki de uzun yıllar ya iki üç sıfır yenmiştir, bir sıfır hiç yenmemiştir Konya'yı.
Evet.
Yani iki üç tane gol atmıştır.
Evet.
E bu kadar sevgiye, sevince de gerek yok. Ben bunu kabullenemiyorum bir Galatasaray oyuncusunun.
Gitmiş maçı kazandık diye mi? Hala yarışın bir yerindeyiz diye mi?
Hala yarışındalar mı? Bir yerindeler mi?
Bir yerindeyiz.
Yoksa yarıştalar mı?
Bir yerinde. Yarışın bir yerindeler.
Bir yerindeler. Ah, onunla hemfikirim seninle.
Ha.
Öyle dersen canımı ye.
<laughs>
Ya Galatasaray'dan. E, yani oynadığı futbol ortada. E, bu sene Fatih Terim de e, moralsiz, e, Ve ne denir ona?
Evet.
Mutsuz ve formsuz. Formsuz.
Evet.
Formsuz diyelim topladığımız zaman.
Doğru.
Futbolcuların e, adaptasyonu eksik. Yani futbolcuların e, teknik direktörle ve başkanla olan ilişkileri zayıflıyor.
Aynen öyle. Problemli.
Söylemler kötü, problemler çok. E, başkan bunu söylemekle hata mı etti, doğru mu etti dersen. Yani bence hata olduğunu kabul ediyorum ama biraz da biraz da bu bu kadar parayı alan insanlar e, performanslarına bakmayacaklar mı Ümit Aktan?
Hata etti. Hata etti.
Bakmayacaklar mı? Ha?
Bunu söyle, bak sen ne diyorsun? Bu kadar parayı alan insan performansına bakacak.
Bakacak.
Haysiyetsiz ve onursuz kelimeleri.
Bu çirkin, o çirkin.
Ya işte o yok.
O performansı koysa oraya, ne oynuyorsunuz arkadaşlar, performansınızın farkında mısınız dese var ya, el öpeceğim.
Evet. Evet. Ha, tamam. Evet.
Yanlış mıyım?
Aynen öyle. Aynı fikirdeyim.
Ya gerek yok başkanım, bak ne oldu futbol takımı.
Kelimeyi yanlış seçti.
Evet, yanlış seçtin iki cümle. Ya yukarı çıkarır seni ya aşağı batırır seni. Seni batırdı başkanım. Dersen, deseydin performansları, yok abi şimdi performans yok.
Bu dil var ya, insanı rezil de edermiş, vezir de.
Vezir de edermiş. Aynen öyle üstad.
Tahminlere geçelim mi? Senin ustalık alanın.
Geldik mi?
Ondan sonra da sana e, selam süresi bırakacağım.
Bol şans vereceksin. <laughs> Ya daha otuz beş dakika oldu. Kaç dakika bizim program?
Ne kadar var arkadaşlar? beş dakika sonra selamlara geçecekmişiz.
Tamam, Eyüp Spor sana kızdı.
Eyüp bir bir yaptı.
Bak.
Çoluk çocuk falan diyorsun ama yani yine de alışkanlıkları var.
<laughs> Helal olsun. E demek Kırklareli Spor öyle bir hata yaptı.
Kökleri var. Evet.
Ne yapalım?
Şimdi önce geçen haftanın tahminlerine bir bakalım.
Bak ben şimdi hepiniz Fenerbahçe dediniz.
Hepimiz Akhisar Altay'dan yattık.
Fenerbahçe dediniz. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kasımpaşa'nın penaltısı verilmedi. Kasımpaşa'nın golü verilmedi. Buraya ne diyeceğiniz? Soruyorum. Ben size soruyorum.
Tek, tekrar oynanması lazım. Federasyona müracaat edelim. <laughs>
Etmelimiz lazım. <laughs> Yanlış mıyım Ümit Aktan? Vallahi ben herkes Fenerbahçe dediği için hadi bu sefer de ben Kasımpaşa gelin tersini yapayım dedim.
Tersini yapayım dedim.
Ama e, Kasımpaşa da kötü oynamadı.
Evet.
Allah'a var.